İle devam ediyoruz. Yine bir protesto gösterisi. Yemen'in başkenti Sana'da yüzlerce Husi taraftarı gösteri düzenledi. Sana'nın Babel Yemen bölgesinde toplanan Husiler, Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçlerinin hava operasyonunu protesto etti. Yemen'in İb kentinde Ensarullah Hareketi ile Cumhurbaşkanı Abdurrabbu Mansur Hadi yanlısı halk direniş güçleri arasında çıkan çatışmalarda yirmi kişi öldü, yirmi altı kişi yaralandı. H D G kaynaklarından alınan bilgiye göre H D G ile Husiler arasında çıkan çatışmalarda ayrı cephelerde olmak üzere Husilerden on sekiz kişinin öldüğü, yirmi kişinin yaralandığı, H D G'den ise iki kişinin öldüğü, altı kişinin yaralandığı belirtildi. Olayda yönetim yanlısı direniş güçlerinin Husilerden iki kişiyi esir aldıkları, onlara ait iki askeri aracı imha edip bazı mühimmatları ele geçirdikleri aktarıldı. Uzun süredir siyasi istikrarsızlığın yaşandığı Yemen'de Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri Mart ayında ülkede yönetime bağlı birliklerle çatışan Husilerin ilerleyişini durdurmak için operasyon başlatmıştı. Ülkede Husilerle yönetim yanlısı gruplar arasındaki çatışmalar çeşitli kentlerde devam ediyor. Öte yandan Yemen'in başkenti Sana'da yüzlerce Husi taraftarı protesto gösterisi düzenledi. Sana'nın Babel Yemen bölgesinde toplanan Husiler, Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçlerinin hava operasyonlarını protesto etti.